Arkadaşlar da öğrenmiş olurlar. Genelde katliam serileri Şampiyonlar Ligi oluyor. O halde sizdeyiz arkadaşlar. Telif olayı tam olarak kalkmadı ama Massaka abimden <laughs> bir şey yapmaz bize diye. Bize bir şey demez ya, izleriz. Wow. üç son. Ama böyle olmadı ki ya. Böyle giderdik biz ha valla. Anahtar peki? Demek ki geliyor aga. üç dört de yolda demek ya. Öyle bir şeye dönse ya, düşünsene. Böyle yılda bir değil de daha fazla böyle dinlesek. Konu kilit mi o? O mu diyorsun? Yoksa acaba mesela o anahtarla üçün kilidini mi açıyor? Katliam beşin kilidini açıyor. O Netflix'te mi? Baba harbiden öyle yani, bu klip anlamında yani iyiydi ya. Film de geliyor yakında ha. beş saka ceza. Beat'in değiştiği yer benim de hoşuma gitti. Tam Canbay Walker'ın o böyle arabesk yaylıları da koymuşlar ya arkaya. Çok tatlıydı. Ya herkesin kendi tarzına mesela Tankurtman'a. Oğlum Hydra neydi? Hydra gerçekten çok iyi. Çok iyiydi yani.
Daha böyle klip milip bayağı filmlik şeylik hikayeli falan. Çok güzeldi ya aynen. Killa Hakan tarafı da ayrıydı. Yener Çevik tarafı harbiden güzeldi yani. Hidra ama ayrı bir şey olarak böyle öncekilerde de mesela Rota'yı bir öncekinde çok beğenmiştik ya. Ayrı bir. Babalar zaten belli ama böyle yeni ya da böyle dinlemediğimiz hani katliamda olmayıp girip çıkanlar böyle fark yaratıyor ya, çok hoşuma gidiyor ya. Önceki katliamlarda olmay- olmayıp. Piyancı yine zaten giriş on numara, harbiden çok güzeldi ya. Keyif aldım lan. Bak ne zamandır keyif almıyordum. Vallahi keyif aldım. <laughs> Diyor ki e, bak dördün sonundaki anahtar beşinmiş. E, kapıyı bir açıyor. Sago ceza. Chat'te biri onu yazdı. <laughs> beşte Sago cezaymış. Düşün anahtar açılıyormuş falan. Ne diyorsun ya? Aga be. <laughs> Kemal bizden de mi keyif almıyorsun lan? Ya oğlum sen Allah aşkına şimdi buradan bunu nasıl çıkardın? Ben dedim ki müziği dinlerken yani ne zamandır rap müzik dinlerken o çok farklı şeyi tribine giremiyordum. Şimdi harbiden Defkhan neden yok bak Defkhan arattı diyenler var. Bu projeye de mi ortaksın? <laughs> Ya bir yürü git. <laughs> Oğlum bu kültürü çok seviyorum ben. Yani hani kendim bu müziği ya da vesaire yapmıyor olsam da deli gibi dinliyorum zaten biliyorsunuz ve çok seviyorum. Gelişmesi için de ne gerekiyorsa da yaparım yani. Hem kitlem de aynı şekilde. Hani buradaki insanlar da çok seviyor ve sürekli paylaşımlar olsun şeyler olsun. Ama hep mesela geçen bir şey gördüm. Çok benim için çok farklı ve böyle şey bir yeri var. Böyle rap müzik sayfaları var ya, magazin sayfaları. Biz yayında bir şey dinlemişiz, bir şey yapmışız. Ben de bir yorum yapmışım. Sonra Twitter'da yazdım hatta. Hem chat'e hem bana çok güzel yorumlar gelmiş. O sayfalar atmış bizi. İşte kendine müzisyen böyle dedi rap müzik hakkında diye. Herkes böyle hak vererek böyle yanımızda durarak falan böyle şey yapmış yani. Bu çok ayrı yani o kültürden o ana hani bilir kişi kıvamında kesinlikle değiliz. Ama fikrimizi söylediğimizde ya siktir lan oradan demiyorlar ya. O bile ayrı bir olay bence yani. Bu müziğin daha çok gelişeceğini gösteren en büyük şeylerden birisi yani. Valla çok teşekkür ediyorum. Sizlere de helal olsun. Eyvallah. Eştek <laughs> Caz yapma yalarım diyor. <laughs> Kemal çocukları helikopterle götürmüşlerdi. Evet evet bir orada başta da öyle bir hikaye var. Çocukları alıp helikoptere götürüyor. Onlar onlarla şey yapıyor. Harbiden merak ettim mesela. ikide duracak mı? üç dört gelecek mi yoksa beşe mi geçiyoruz? Mesela onları merak ettim. Vay be. Vallahi keyif aldım. Bayram, bayram, bayram. Arkadaşlar bu iki, bu da birin linki. İkisini de likelayalım harbiden. Fenaydı. Tepki ceza yakı dinledik. Şöyle yapalım. Killa Hakan Khontkar.